Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Herkese iyi sabahlar. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Herkes iyidir umarım. Gününüz güzel başlamıştır ve devamında da öyle devam eder. Evet. Günün mesajlarını vereceğim. Bugün alev tarot kartları ve büyülü kehanet kartlarımı kullanacağım. İki tane deste kullanacağım. Ee, bu alev kartlarını beğenmiştiniz. Çok doğru mesajlar veriyor dediğiniz için. O yüzden e, tekrar bunu kullanıyorum. Bakalım her bir burça neler gidecek. Umarım herkes ihtiyacıyla buluşur arkadaşlar. Bu arada Instagram hesabıma hepinizi bekliyorum. Bütün videoların altında var. Orada da farklı paylaşımlarım var. Orada da sizler de sizlerle olmaktan mutluluk duyarım. Evet. Şimdi her zamanki gibi burçlar üzerinden gidiyoruz arkadaşlar. Koçlarla başlayacağız. Hadi bakalım koçlar. Evet, sevgili koçlar için kartlarımı karıştırıyorum. Koçlara niyet ediyorum. Sabah enerjileri nasıl koçlar için? Şöyle bir kart seçtik. Bir de buradan seçelim. Evet, Koç burcunun mesajı nedir? Gelmesi ya da gitmesi gereken mesaj nedir? Evet. Birinci kartınız şefkat kartı çıktı. Şöyle göstereyim. Sevecen bir tavır, acıyarak veya korkarak sevme durumu. Anne şefkati. Biraz şefkate mi ihtiyacınız var bu ara? Hani böyle ilgilenmek, sizinle biri ilgilensin, size biraz şefkat göstersin. Sanki bu tarz enerjiler istiyorsunuz ki bu kart çıkmış. Ha, siz de belki başkalarına şefkat gösterebileceğiniz bir gün olabilir. Hani şefkatli bir zaman dilimindesinizdir belki, bu da olabilir. Yani temamız şefkat. Evet, şefkat almak ya da şefkat vermek. Güzel. Masum bir ilişkiyi de temsil edebilir. Bakın burada bir masumiyet var. Belki e, masum bir e, yeni ilişkinin başlangıcı da olabilir. Aa, burada da ağaç kartıyla topraklanma çıktı. Yani köklenme çıktı. Burada da köklenme evlilikleri, birliktelikleri temsil eder. Sevgili koçlar, evet, köklenebileceğiniz bir aşk olabilir. Yuva kurabileceğiniz bir durum olabilir. Ee, burada e, tabii belki köklenebileceğiniz bir iş olabilir. Bunu da söyleyebilir. Evet. Güzel enerjileri var. Belki biraz topraklanmaya da ihtiyacınız olabilir. Biraz doğayla iç içe olmaya sevgili koçlar. Evet, boğalara geldik. Sevgili boğalar için kartımı seçiyorum. Boğa burcu. Bakalım ne geliyor boğalara. Buradan seçtik. Buradan da seçelim. Evet, kehanet kartlarımızla ve alev kartlarımızla bugünün mesajını veriyoruz.
Alev kartı ne diyormuş bakalım. Hakikat dedi. Diyor ki gerçekle yüzleşme bir işin aslı ve esası, harekete pardon hakikat er ya da geç, hakikate er ya da geç ulaşma. Yani sanki bugün bir şeylerin farkına varacağınız bir gün sevgili boğalar. Bir şeylerle yüzleşme olabilir, yaşayabilirsiniz ve bir şeyin aslını esasını öğreneceksiniz. Öyle gözüküyor. Yazın öyle bir şey varsa bana lütfen. Tabii yorumlarınızı her zaman için bekliyorum. Ve yeni başlangıçlar çıktı şafak kartıyla. Artık eskiyi bırak diyor bakın. Yeni başlangıçlara gebesin diyor. Eski enerjileri bırak ve yeni enerjilere kucak aç. Güzel. Evet. İkizler Burcu'ndayız. Sevgili ikizler için bakalım kartlar neler söyleyecek. Evet. İkizler Burcu. <clears throat> Buradan da alalım. Kehanet kartları. Evet, ilk kartımıza bakıyoruz. Aa, aşk dedi ikizler. Çok güzel. Gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular. Gerçek aşkı yakalıyor musunuz acaba? Çok güzel. Aşkı yakalamak birliktelikler olabilir hayatınızda. Belki ruh ikizi, belki ikiz alev. Evet, çok güzel. Ya da ikili ilişkilerde olmasına gerek yok yani kendi içinizdeki aşk da olabilir bu. Biraz savunmasız mı hissediyorsunuz kendinizi bugün? Evet, aşk var ama biraz da burada bakın çayır kartıyla savunmasızlık var. Yani bugün incinmeye açık bir zaman dilimi olabilir sizler için. O yüzden hani duygu durumlarınızı dikkat edin. Hani böyle bir savunulmaz görünüyorsunuz bugün yani. Ona göre biraz daha hani böyle güçlü durun. Evet. Geldik yengeçlere. Şöyle yapalım. Evet. Şuraya da devamlı çarpıyorum. Kulaklığa. Evet. Yengeç burcuna geldik. Yengeç burcu için bakalım kartlar neler söyleyecek. Buradan da alalım. Sabah mesajları. Yengeç burcu. Evet, kartlarımızı seçtik. Bakalım ne var? Aşk var. Yengeçler. Evet. Biraz önce ikizlere de aynı kartı seçtim yalnız. Çok enteresan. Evet, aşk var. Ee, gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular dedi. Evet, sanki o gerçek aşkı yakalayabileceğiniz bir gün, bir zaman dilimi ya da kendi içinizdeki aşk da olabilir. E, romantik ilişkilere açık bir zaman dilimi sizler için. Gerçek sevgiyi, gerçek aşkı, ruh ikizini, belki ikiz alevini bulabileceğiniz bir zaman dilimi. Ve masumiyet dedi bakın çocukluk kartıyla.
Masum bir aşk mı geliyor size bakın ikisini birleştirdiğimizde? Masum bir aşk olabilir gerçekten de. Ve bir de şunu söyleyebilirim burada çocukluk kartıyla eskiye özlem ve saflığı temsil ediyor. Eskiyi mi özlüyorsunuz sevgili yengeçler? Hani bir arkalarda bıraktığınız bir şeyler var. Belki onu hatırlamak durumu olabilir bugün. Evet, aslanlardayız. Aslan burçları için kartlarımızı seçiyorum. Evet, Aslan burcu şöyle seçtik. Buradan da seçelim. Aslan burçlarına ne geliyor? Aa, aslan burçlarına güç kartı geldi. Bakın burada da bir aslan var. Evet, e, güç kartının e, sembolü aslan olduğu için tam da sizlere uygun bir şey çıktı aslanlar. E, güçlü aslanlar. Evet, güç kazanıyorsunuz bakın. Özgüven, cesaret, fiziksel ve manevi gücü temsil ediyor. Kontrolü eline almayı temsil ediyor. Korkuları yenmeyi temsil ediyor. Evet, tam da bu durumdasınız sanki. Evet, aslanlara aslan çıktı. Görüyorsunuz değil mi? Aslan figürünü şurada. Evet. Tam da kartı çıkmış yani. Güzel kart seçmişim. Taş varlıklar çıktı. Taş varlıklar uyanıklık kartı çıktı. Burada diyor ki sezgilerine güven, biraz uyanık ol diyor. Yani içine güven, iç sezgilerin seni doğru yola yöneltecek diyor. Rehberin için olsun, yani sezgilerin olsun diyor. Eğer sezgilerin olursa daha da farkındalıklı bir durum olacak. Bir de burada tabii biraz katılık enerjisi var. Ee, o enerjiden çıkmanız e, iyi olur. Biraz daha böyle esnek enerjilerde olmanız öneriliyor sevgili aslanlar ve fırsatlar gelebilir. Karşınıza fırsatlar çıkabilir arkadaşlar bugün. Evet, Başaklardayız. Önce buradan alalım bir dakika. Evet, Başak Burcu. Başakların kartlarını seçelim bakalım. Evet, Başaklar. Ne diyor? Hicap dedi. Okuyalım. Onaylamadığı veya hoş görmediği bir durumun içinde olmak. Utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek. Yani öyle bir durumdasınız ki bundan kurtulmak mı istiyorsunuz? Biraz böyle sıkıntılı enerjiler var. Hani bir şeylerden utanmakla alakalı. Kendiniz bunu yapmak istemiyorsunuz ama zorlandınız mı bilmiyorum. O yüzden bir pişmanlık var burada. Sevgili Başaklar. İkinci kartınız dinginlik dedi göl kartıyla. Yani burada bu enerjileri hissediyorsanız, böyle bir durum varsa, yanlış bir şey varsa E, utanç duyduğunuz ama herkes her zaman hata yapabilir arkadaşlar. Yani o yüzden böyle bir durum varsa lütfen kendinizi çok fazla ıı, zorlamayın, eziyet etmeyin. İnsanız çünkü. Ve biz bu şekilde yol alıyoruz. Pişmanlıklarımız da oluyor. Burada bakın biraz dingin kal ve sessiz kal, kendi kendine kal diyor. Tefekkür gibi sanki. Eğer böyle bir durum varsa sevgili Başaklar. Evet, terazilere geldik. Önce kırmızı karttan seçelim. Evet. Terazi burcu. Bakalım sabah mesajları terazilere ne diyor? Evet, kartlarımızı seçtik sevgili teraziler. Kayıp dedi bakın. Kayıp mı yaşadınız ya da yaşıyorsunuz? Kendisine ait olanı yitirmek, maddi manevi kayıplar, yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması. Evet, buradaki kayıplar yeninin gelmesi için arkadaşlar. O yüzden üzülmeyin. Maddi ya da manevi kayıplar bazen olabiliyor ama diyor ki burada bu yeni bir oluşum için gerekli diyor. Hani bir dönemin bitimi, bir şeyin bitişi ya da bir döngünün bitişi, yeni bir döngünün başlangıcı gibi düşünün. Ve bakın ikinci kartınız da sevgi kartı çıktı. Hani burada belki bir şeyler bitecek ama daha iyisi mi gelecek? Şefkat sevgi kartı, bakın aşk var burada. Biten bir aşkın ardından belki daha iyi bir fırsat gelecek. Ya da e, daha iyi anlaşabileceğiniz biri gelecek. Bu da olabilir bakın sevgili teraziler. Evet, akrepteyiz. Akrep burcu bakalım. Akrepler için kartlarımız ne diyor? Evet sevgili akrepler. Geçmişin izleri dedi. Geçmişin izlerini unutamıyor musunuz acaba? Geçmişte takılı kalmak, geçmişteki travmaların bugün de, bugündeki etkisi, geçmişe duyulan özlem ve anılar var sanki. İkili ilişkilerde olabilir ya da e, farklı şeylere de özlem duyabilirsiniz. Belki bir şehre duyulan özlem, e, belki anneye babaya duyulan özlem, bu da olabilir. E, sanki geçmişi yaşıyorsunuz. Ama tabii geçmişte kalmak e, iyi bir fikir değil yani. O yüzden biraz o geçmişi temizlemek lazım sanki. Ve ada kartı çıktı, tek başınalık dedi. Böyle tek başına geçmişi mi yad ediyorsunuz acaba? Onun izlerini bırakamamışsınız gibi gözüküyor. Biraz böyle yalnız kalma ihtiyacı ve geçmişin izleriyle haşır neşir olma durumları var. Evet sevgili yaylar, yay burcu. Bakalım yaylar için kartlar ne diyecek?
Evet, şöyle seçtik. Ne diyor bakalım? Hasret dedi yaylara. Hasretini mi çekiyorsunuz birinin, bir sevgili ya da bir arkadaş, her şey olabilir. Özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü. Evet, sanki bir hasret var, bir üzüntü var. Ee, sevgili yaylarda birini özlüyorsunuz, birinin hasretini çekiyorsunuz. Belki eski zamanların da olabilir bu. Ve ateş kartı çıktı. Evet, tutku dedi. Yani burada e, iç çekmektense, burada böyle geçmişi düşünmektense biraz böyle daha tutkulu bir zaman dilimi gibi de gözüküyor aslında bakın. O tutkuyu, yani kendi tutkunuzu burada, çünkü sanki böyle e, özleyiş olduğu için biraz acı çekme durumları var. Artık o durumdan çık diyor. Yani kendi enerjini koru diyor. Tutkulu bir şekilde hayata sarıl diyor. Evet. Ve geldik oğlaklara. Oğlak burcu arkadaşlarım için bakalım. Seçimlerimizi yapalım. Evet, oğlak. Evet, oğlak arkadaşlarıma hiçlik geldi bakın. Bir soru işareti. Belirsizlik, boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki verememe. Oo, böyle kendinizi e, belirsiz, hani böyle zamansız, belirsiz, e, sıkıntılı mı hissediyorsunuz? Yani hiçbir şey size yetmiyor sanki. Hiçlik derler ya hani, hiçlik içinde durmak, boğulmak. Her şeyin anlamsız gelmesi. Böyle bir durum mu var? Bana yazınız lütfen böyle bir durum varsa. Ama bakın yanındaki kart da çok güzel çıkmış. Dua et diyor. Seremoni. Yani burada bir dua seremonisi var. Ee, dua ve şifalarla kendini arındır diyor bakın. Çok örtüştü kartlar. Hiçlik kartıyla. Burada kendinizi kötü hissediyorsunuz ama belki dua ederek, belki zikir çekerek, belki inanarak, e, meditasyon yapmak, yaparak, dua ederek belki e, o frekansınızı yükseltebilirsiniz. Önerisi de yanında gelmiş yani.
Evet, kovalardayız. Kova arkadaşlarım. Bakalım kovalar için şöyle şu kart gözüme ilişti. Evet, güzel, güzel kartmış ilişen. Evet. Kovalara bakalım. Kehanet kartları ne diyor? İkisini de açtık. İyileşme süreci çok güzel. Bakın, iyileşme kartı çıktı. Diyor ki, derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril ve dişil enerji dengesini yakalama, iç dünyanızdaki e, kuruluğa düşen yağmur taneleri. Tam bir arınma, iyileşme, bakın çok güzel. Bir arınma sürecinde misiniz? Hem ruhsal e, hem böyle frekansınızın yükseleceği. Evet, iç dünyanızdaki kuraklığa düşen yağmur taneleri çok güzel. Aa, burada da sonbahar ekin, ekinoksu bıraktı. E, pardon, sonbahar ekinoksu kartı çıktı. Bırak diyor bakın. Her şeyi bırak, yüklerini bırak, iyileşme zamanı. Bakın burada da bir şifa enerjisi var. Yeşil yeşil, evet çok güzel. İki kartta da böyle iyileşme enerjileri, bir şeyleri geride bırakma, artık eski yüklerinden kurtul, iyileşme sürecine gir diyor. Sevgili kovalar çok güzel. Örtüştü kartlarda. Bütün yüklerinden arın diyor. Evet, son burcumuz balıklardayız. Evet, balıklar için bakalım ne geliyor? Buradan da seçelim. Balık burcuna niyet ediyorum. Evet, kartımızı seçtik. Ne geldi? Yanılsamalar geldi sevgili balıklar. Biraz yanılsamaların içinde misiniz? Bazı gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannetme, yanılma, olanı olduğu gibi görememe diyor bakın. Hayatınızda bir şeylerle alakalı e, bir şeyleri olduğu gibi göremiyor musunuz? Yani yanılgı mı yaşıyorsunuz? Lütfen biraz dikkat edin bu konuda. Ee, yanılsamayla yaşamak tabii çok zor. E, su gruplarında da e, biraz yanılsamalar e, olabiliyor. E, o yüzden biraz hakikati göreme, göremeyebilirsiniz. Yanılsamalara dikkat. Yani zihninizi berraklaştırmanız gerekiyor arkadaşlar.
O rüya zamanı demiş. Çok güzel. Yaratma rüya zamanı. Evet. Rüyalarınıza dikkat edin arkadaşlar. Onlar size rehber olacak sanki. Evet, bir de tabii yanılsamalara dikkat. Ee, rüya zamanı aynı zamanda sezgilerinizin çok güçlü olduğunu söylüyor. Yani tabii su grubu olunca sezgiler çok güçlü. Burada e, iki farklı durum olmuş. Hem yanılsamayla biraz gölge tarafları e, olmuş su gruplarının. Ben de bir su grubuyum tabii bu, bu e, anlamda. Hem de iki tane e, su grubum var. Ay su e, pardon konuşamadım. E, iki burcumda su grubu. O yüzden burada hem sezgilerle güçlü bir zaman dilimi, yaratım gücünüz de var aynı zamanda. Rüyalarınıza da dikkat edin. Rehber rüyalar gelebilir. Sezgilerinize güvenin. Bir de dediğim gibi yanılsamalara lütfen dikkat edin. Sevgili balıklar. Evet. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Ee, mesajlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.